Sevgili takipçilerim, iyi akşamlar. Bugün mantı kurutuyoruz. Size bu konuyla ilgili bilgi aktarmak istiyorum. Kısa bilgi paylaşmak istiyorum. En çok sorulan sorulardan bir tanesi mantılar nasıl kurutuluyor fırında? Kavurma işlemi olmadan. Bu çok önemli bir nokta çünkü kavrulduğu zaman böyle kavruk kavruk şey geliyor yerken, tadı geliyor. Ama sadece nemini aldığınız zaman mantılarınız taze mantı gibi, sanki yeni sıkılmış mantı gibi pişiyor. Lezzeti o şekilde oluyor. Ben bugün mantılarımı kurutacağım. Kuruturken de bir yandan size kısa kısa videolarını çekeceğim. Bir iki video çekerim ama birleştirebilir miyim bilmiyorum. Biraz telefonla sıkıntılı bir durum. Şöyle. Bunlar şoklanmış mantı. Benim dün akşam yaptım, şokladım. Ondan sonra bugün de tekrar kurutuyorum. Daha sonra vakumlayacağım. Şu da salamura yaprağım basılacak. Şu şekilde göstereyim. Allah ağız tadıyla yedirsin. Herkes emek veriyor, yapıyor evine. Herkese kolay gelsin. Şimdi yaprağımızı diyorum. Mantılarımızı kurutmak için tepsimize yağlı kağıt serdiğimiz bir tepsiye böyle seyrek bir şekilde, çok fazla sık olmasın, seyrek bir şekilde seriyoruz. Üst üste çok fazla yığılmasın. Hani şu şekilde elinizle rahat oynattığınız zaman böyle yayılmış bir şekilde olsun. Tepsilerinizin tamamını kullanabilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Fırınınıza güzelce yerleştirin şu şekilde. Benim telle beraber 4 tepsiyi aldırabiliyorum fırına. Şu şekilde. Bu şekilde fırınımıza verdikten sonra önemli olan buradaki püf nokta, fırınımızın ağzını tamamen kapatmıyoruz. Çünkü kapatırsak içeride hava akımı olmuyor ve pişme eylemi gerçekleşiyor, kavruluyor. O yüzden fırınımızın ağzını bir miktar kuru bez koyarak ağzına, şu köşesine havlu da olabilir, kalın bir şey, birazcık açık bırakıyoruz. Bu açıklık içerideki buharın dışarıya çıkmasını sağlıyor ve mantımızın daha çabuk kurumasını sağlıyor, nemini atmasını sağlıyor. Böyle zaten mantılarınıza dokunduğunuz zaman kuruma işlemi olduğunda size o kıvamı belli eder kendini. Hani kurumuş ama yumuşak aynı zamanda. Onu el yordamıyla çözersiniz zaten bir iki sefer yaptığınızda. Şunlar da dün akşamki işte şimdiki kuruttuğum mantılarımın devamı. Bunlar kuruduktan sonra vakumlanıyor. En güzel tarafı da vakumlandıktan sonra vakumundan çıkardığınızda mantı sanki bir saat önce sıkmışsınız gibi oluyor. Tazecik, yumuşacık oluyor. Hiç o kuruluktan eser kalmıyor. O kadar güzel oluyor ki çoğu müşterim bana özellikle bunu soruyor. Hani taze mi, kurutmadan mı şey yaptınız, vakumladınız diye. Yani inanılır gibi değil ama çok yumuşak, güzel çıkıyor.
Evet, mantılarım benim kuruduktan sonra size son halini gösterebileceğim bir video çekmek istiyorum ama dediğim gibi başta sonuna ekleyebilir miyim bu videonun bilemiyorum. İnşallah deneyeceğim, becerebilirim. Şimdi ben fırınımın başına döneyim. Şimdiden size tekrardan iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bu kısa bilgilerle her zaman karşınıza gelmek istiyorum. Beni var ederseniz YouTube'da sürekli sizinle buluşurum. Hoşça kalın, iyi akşamlar.